Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere muz pudingli kurabiyenin tarifini veriyorum. Malzemeler: yüz yirmi beş gram tereyağı, bir adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket muzlu puding, üç buçuk su bardağı un, bir yemek kaşığı pudra şekeri, iki yemek kaşığı nişasta. Tüm malzemelerimizi koyduk. Şimdi ise karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere un hariç tüm malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi ise unumuzu yavaşça ekliyoruz. Evet arkadaşlar, unumuzu ekledik. Bu şekilde ben sizlere üç buçuk su bardağı demiştim ama yarım su bardağı unumuz kaldı ve ben üç su bardağı un kullandım. Ee, unun markasına göre değişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise yuvarlama işlemine geçebiliriz. Kurabiyelerimizi yuvarladık. Şimdi ise fırına veriyoruz. Kurabiyelerimiz yaklaşık on beş dakika pişti. Şimdi ise tabağımıza alıyoruz. Evet, kurabiyelerimizi sunum tabağımıza aldık. Üzerini pudra şekeriyle süslüyoruz. İsteğe bağlı, isteyen süslemeyebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.